Değerli izleyenler, haberler.com ekranlarından herkese merhaba. Ben Dicle Doğan. Bugün konuğum Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkan Yardımcısı Haydar Özkan. Kendisiyle birlikte mama fiyatlarını konuşacağız. Haydar Bey, hoş geldiniz.
Dicle Hanım, teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Böyle bir hassasiyete değindiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben de yaptığınız çalışmalar için bir hayvansever olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Son zamanlarda doların yükselmesiyle birlikte zamlar geldi. Zamlardan biri de mama fiyatlarına geldi tabii. Bu durumdan da hayvanseverler biraz şikayetçi. Çünkü sokaktaki dostlarımızı beslemenin yanı sıra evde de yaşayan dostlarımız var ve mama almakta artık zorlanmaya başladılar. Keza bu hayvanların temel ihtiyacı olan mama lüks tüketim sınıfına girdi. Ekstradan da %18'lik bir KDV söz konusu. Hayvanseverler de %18 KDV'nin kaldırılmasını istiyorlar. Siz de bu durumu biraz değerlendirebilir misiniz?
Şunu çok güzel ifade ettiniz. Mama lüks değil. Kesinlikle lüks değil. Mama bir yaşamsal ihtiyaç, bir yaşamsal zorunluluk, mecburiyet. O hayvanların yaşayabilmesi için, yaşama tutunabilmesi için, hayatta kalabilmesi için bu mamalara ihtiyacı var. Neden bu mamalara ihtiyacı var? Bakın hep derler ya, mama şart mı efendim? Ekmek verin, yemek verin. Güzel kardeşim, bu böyle değil. Artık evsel atıkların bile neredeyse yok olmaya başladığı gıda babında. İnsanlar öyle tasarruflara girdi ki hayvanları doyuracak evsel atıkları bulmakta dahi zorlanıyoruz. Bunun yanı sıra lokantalar, işletmeler günümüzün bu zorunlu sıkıntılarında ne yaptı? Onlar da yetisi yemek pişirmeye kalktılar. Onlarda dahi hayvanları doyurabilecek atık çıkmamaya başladı. Fabrikalara gidiyoruz, büyük işletmelere gidiyoruz. Onların da önceden onlardan yemek alınabiliyordu. Atık yemekler ziyan olmasın, israf olmasın diye alınıp bu hayvancağızlara verilebiliyordu. Ama şu an bu mümkün değil. Bunu yapmamız asla mümkün değil. Yok. İnsanlar evinde kendi tenceresini nasıl kaynatacağız bunun derdine gelmişken artan yemeği sokaktaki hayvana vereyim. Yok artık, yok. Önceden belki oluyordu ama şu an inanın onlar dahi sıkıntı olmaya kalktı. Biz hükümetin bu işleyişi tamamen hükümetle insanları bağlıyor. Elbette bizleri de bağlıyor fakat biz şunu diyoruz. İnsanlar kendi haklarını kendileri arasınlar. Biz insanları yönlendirmeye kalkmıyoruz. Ama Allah'ın yarattığı sokaktaki dilsiz hayvanları korumak adına diyoruz ki hayvanların mamalarına gelen %18 KDV oranı kesinlikle düşürülmeli. Düşürülmediği takdirde, bakın düşürülmediği takdirde burada çok ince bir ayrıntı var. Mamadaki %18 KDV indirilsin de yıllardır bu mamaları satıp bu hayvancağızların Sattıkları, bu hayvancağızlara sattıkları mamalardan nafakasını temin eden, bunlardan kazanan mama firmaları, sizleri de burada sadece hükümete %18 KDV'yi düşürün diye hükümetin üzerine atmıyoruz bu topu. Burada yıllarca bu mamaların üzerinden nafakasını temin eden mama firmaları, sizlere de büyük görev düşüyor. Lütfen kendinizi kenara almayın. Bu hayvanların üzerinden kazandıysanız şimdi bu hayvanları doyurma sırası sizde. Lütfen bu kurdaki artışı fırsatçılığa çevirmeyin. Mamaları insanların alamayacağı oranlarda arttırmayın. Bugün 100 liraya, 120 liraya alınan bir mama eğer 250 bin liraya çıktıysa bunun hepsini KDV'ye yükleyip ya hükümetin KDV'sini indirsin, efendim yine mamalar yürüsün, olmaz kardeşim. Nasıl ki hükümetten ısrarla, yetkililerden, devlet yetkililerinden, hükümet yetkililerinden ısrarla %18 KDV insin diyorsak, sayın mama firmaları lütfen sizler de bu kaosu fırsatçılığa çevirmeyin, duyarlı ve vicdanlı davranın, mama firmalarına bu kadar yüksek zamlar yapmayın. İnsanlar, bu mamayı alanlar kimler biliyor musunuz Dicle Hanım? Siz daha iyi biliyorsunuz. İşte öğrenci kardeşlerimiz, üniversite öğrencileri, lise öğrencileri, ortaokul öğrencileri dahi babalarının vermiş olduğu harçlıkları gidip pet shoplara, mama satılan yerlere 7 liralık, 3 liralık, 5 liralık çocuk o gün yiyeceği simitten feragat ediyor. İçeceği çaydan, ayrandan, efendim sudan feragat ediyor bu mamayı alabilmek için. Birazcık yükselttiniz, aile geçindiren insanlar efendim gelen aylığından feragat ediyor. Ev hanımı eşinin vermiş olduğu mutfak masraflarından feragat ediyor bu mamaları alabilmek için. Geçiyoruz bir üst sınıfa, emeklilere. Aldığı emekli aylığı nedir bu insanların Allah aşkına? Bu insanlar emekli aylığından feragat ediyor. Totale baktığımız zaman ne diyoruz? İnsanlar tamamen kendi yaşamsal faaliyetlerinden feragat ediyor, sosyal faaliyetlerinden feragat ediyor, yemesinden, içmesinden, giyiminden feragat ediyor. O hayvanlar orada açken uyuyamıyor. Uyuyamadığı için kıyafet alacaksa vallahi almıyor. Çok böyle insanlar var. Geneli böyle bu hayvansever kardeşlerimizin. Bunlar buradan feragat edip bu mamaları almaya çalışırken şimdi sizin %18 KDV'yi düşürmemeniz uygun mu? Mama firmaları sizlerin mamaları bu kadar yüksek rayiç bedellere satmanız, bu kadar yüksek zamlar getirmeniz uygun mu? Bu hayvanlar olmasa mama firmaları olur mu Allah aşkına? Bu hayvanlar olmasa, sokaktaki hayvanlar olmasa bu mamayı kime satacaksınız? Olur mu? Olmaz. O zaman sizler de artık elinizi vicdanınıza koyun.
Efendim %100 zam yapmayın. Tabii ki şimdi sen hükümet %18'i düşürecek. Efendim bu tarafa bakıyoruz, orantılı bir şekilde trende yükseliş trendine firma yine zamı koyacak. Elbette hükümet düşürsün. Neden düşürsün? Bu yaşamın idamesi için bir mecburiyet bu mama. Bunun için hükümetten %18'i, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, devlet yetkililerinden %18'i düşürmelerini istiyoruz. Mama firmalarından da bu kadar sınırsız bir zam kesinlikle yapmamalarını istiyoruz. Şimdi bakıyoruz, insanlar sadece sokaktaki hayvanları beslemeyle kalmıyor. Belediyelerimiz 2004 yılında biliyorsunuz bir kanun çıktı, 5199. Kanunun çıkış amacı hayvanların kısırlaştırmasına yönelikti. Hayvanlar şayet kısırlaşmış olsaydı bugün sokaklarımızda bu kadar hayvan popülasyonu olmayacaktı. Hemen bakıyoruz rakamsal değerlere. 2010 yılında Ankara'da, koskoca Ankara, 25 tane ilçesi olan bir Ankara'da 160 tane hayvan kısırlaşıyor. Yukarı doğru çıkın gelin. Diğer iller sizin olsun. Çoğunda hiç kısırlaştırma dahi yok. Kanunun olmasına rağmen kısırlaşmaya kısırlaşmaya hayvanlar çoğaldı. Çoğalan hayvanları ne yaptılar? Kısırlaştırma yapmayan belediyeler. Çözümü gelen şikayetlerde hayvanları toplayıp şehir dışına, ormanlara, dağlara, otoyollara atmakta buldular. Şu an bu bizim bahsettiğimiz hayvansever kardeşlerimiz var ya, inanın bunların çoğu bu hayvanları besliyor. Koca koca bütçelere haiz. Yeri geldi mi festivaller yapıp trilyonlara harcayan belediyelerin beslemediği hayvanları şu an bu insanlar besliyor.
Evet.
Lütfen bu insanlara belediyelerin zulmü, hayvanları besletme zulmü varken sayın devlet yetkilileri KDV'den de zulmetmesin. Mama firmaları, özellikle mama firmaları rayiç bedellere mama satarak sizler de zulmetmeyin. Bunlar sizin veli nimetleriniz, veli nimetinizin kıymetini bilin. Sizler de fiyatları bu kadar arttırarak zulmetmeyin. Buyurun, sizin sualleriniz varsa ben alayım Dicle Hanım.
Evet. Şimdi Haydar Bey, sizin de söylemiş olduğunuz gibi mama hayvanın temel ihtiyacı. Ancak neden lüks tüketim grubuna sokuyorlar mamayı?
Temel ihtiyacı. Yani burada hükümetin bazı uygulamalarında olduğu gibi bu uygulamada da gerçekten büyük sıkıntısı var. Hatalar biz insanlar için hata yap. Hatadır bu. Hatadır. Bizim görüşümüze göre bu hatadır. Hatalar da insanlar için. Hatadan dönmek de erdemliliktir. Burada hatadan dönülmesini, bu erdemliliği göstermesini bekliyoruz hükümetimizden, hükümet yetkililerimizden daha doğrusu.
Şimdi Haydar Bey, sokak hayvanlarını besleme konusunda zorluk yaşadığını söyleyen birçok da vatandaş var ve fiyat artışlarına karşı denetim talep ediyorlar. Sizce denetim yapılmıyor mu?
Kesinlikle böyle bir denetim yok. Bakın kesinlikle eğer mesela basında görüyoruz, tarım müdürlüklerinde görüyoruz, şu an bu kadar kurda oynama olmasaydı marketlerde dahi böyle bir yaşamsal, insanların yaşamsal zorunluluğu olan gıdalarında, diğer malzemelerinde dahi fiyat artışlarını kontrol yeni yeni başladı. Bakıyoruz işte basında görüyoruz. Kaldı ki hayvanların temel ihtiyacı olan, yaşamsal ihtiyacı olan, mecburiyeti olan mamaların satışının kontrolünde kesinlikle, kesinlikle bir denetim yok. Şayet bir hükümet yetkilisi çıkar da hayır Haydar Bey denetim var, insanları yanıltıyorsunuz derse ben de diyorum ki sözümün arkasındayım, hukuksal manada da sözümün arkasındayım. Madem var, bu mama fiyatları niye bu kadar hızlı bir orantıda arttı? Niçin durdurmuyorsunuz diyor.
Evet, şimdi yerli üretim olarak üretilen mamalar da var ama bu mamaların da fiyatları neredeyse %50 oranında bir artış gösterdi. Yani bu durum için nerelere başvurabiliriz?
Tüketici haklarına başvurabiliriz.
Evet.
Tarım Bakanlıklarına, özellikle Tarım Bakanlığı'nın denetim elemanları var. Bu arkadaşlarımızdan destek isteyebiliriz. Bunlardan destek isteyebiliriz ama en önce bu firmaların, bunları yükselten insanların vicdanına seslenmemiz lazım. Yapmayın. Bakın hayvanlar, sokak hayvanları yalnızca sizin sokakta gördüğünüz hayvanlar değil. Zalim belediyelerin kısırlaştırma yapmayıp çoğalan hayvanları dağlara, taşlara, otoyollara attığı hayvanları bir görseniz, asıl insanların beslemeye çalıştığı yoğunluklar oralarda. Lütfen bu zamları yapmayın diye ilk müracaat edeceğimiz yer mama firmalarının vicdanları olmalı. Lütfen bu hayvanlara vicdanlı davranın, merhametli davranın. Bir de kendi rızkınıza, kendi nafakanıza saygınız olsun. Bu mamalar bu kadar artmasın. Buyurun.
Evet Haydar Bey, peki siz HAYKONFED olarak çalışmalar yapıyor musunuz şu anda konu hakkında KDV'lerin düşürülmesi için?
Evet. Resmi başvurularımızda bulunduk. Konuyla alakalı resmi başvurularımızda bulunduk. Görüşmelerimizi başlattık. KDV'nin %18'den düşürülmesi için.
Evet.
Hatta ve hatta şöyle de bir hatırlatma yapayım Dicle Hanım.
Lütfen.
Bütün duyarlı arkadaşlarımızı da CİMER üzerinden bu taleplerini yapmalarını istirham ediyoruz.
Evet. Umuyorum ki bir farkındalık yaratabilmişizdir konu hakkında. Haydar Bey, değerli katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Konuya hassasiyetiniz için buradaki mağduriyeti insanlara duyurup bu masumların bir lokma, bir tane de olsa bir mama yemelerine vesile olacağınız için ben sizlere teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, bugün konuğum Haydar Özkan'dı. Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyon Başkan Yardımcısıydı. Kendisiyle birlikte mama fiyatlarındaki %18 katma değer vergisini konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, haberler.com'da kalın.